Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Super Bear oynayacağız. Yani Süper Ayı maceraları oynayacağız ve, ve bu arada ekranda bir değişiklik görüyorsanız veya bu videoyu ilk izliyorsanız diğer videolarıma bakıp onlara da onların, onların ekranına, ekranına da bakabilirsiniz. Bakın burada neler var. Bu böyle, bu böyle. Hepsi aynı, aynı işte. Hadi başlayalım. <laughs> Bu arada ben bayağı ilerledim bunda. Tabii. Önce şey yapalım. Tabii. Karakterimi değiştirdim arkadaşlar. Bayağı kostüm açtım. Bayağı para harcadım bu oyunda. Süper Ayı maceralarında bayağı o kutuları almak için bayağı şu şeyden harcadım. Neydi? Bir şeydi o. Topun içinde. Yuuu. Top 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 top. Neredesin top? Top top top. Aman. Bu arada arkadaşlar ka- karakterime bakmanıza izin vereceğim. Bu şekilde iskelet yaptım karakterimi ama daha bir şey eklemeyi unuttum. Onu ekleyeceğim. Hemen şuradan şey de ekleyelim. Arkadaşlar bu arada siz bu oyunu yüklediğinizde bunlar açık olmuyor. Bunları açmanız lazım ama ilerleye ilerleye yüzde yüz açacaksınız. Ben şey yapmak istiyorum. Buradan gövdeden papyonu takmak istiyorum. Hop hop. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum. Ve arkadaşlar siz yokken bayağı yeri açtım. Biliyorsunuz buraya çıktı. Sonra burayı açtım. Başka size nere desem burayı açtım. Başka bir yere açmadım. Ama gelin şimdi sizlerle birlikte buraya gideceğiz. Tamam. Tamam.
Böyle böyle dediği için oraya gitmeyeceğim. Arkadaşlar bu arada şuraya da bakmak isteyebilirsiniz. Bakın. Bunlar var mıydı? Yoktu. Bu var mıydı? Yoktu. Bakın size nasıl desem bu var mıydı? Yoktu. Bayağı karakter açtım ben burada. Sonra bu var mıydı? Yok. Bayağı açtım ben. Şimdi gidip size şurayı göstereyim. Önce oraya mı gidelim, buraya mı? Buraya mı, oraya mı, buraya mı? Oraya mı, buraya mı? Koca eve tabii ki. Bir dakika, bir dakika, şöyle yapabilir miyiz? Evin içine girebilir miyiz acaba? Tamam. Gidiyorum ben sizler için. Bakın cüce oluyorum, cüce oluyorum. Cüce oldum, pire oldum ben. Orada farelerle falan savaşacağız. Oha, buralarda mı vardı? Bir dakika, o zaman şöyle yapacağız. Şöyle yapmamız gerekiyor o zaman. Buradan bir yerden şuraya girmemiz lazım bizim. Ama şuradaki şeyleri almamız lazım. Lan bisküvi, benim bisküvim var burada. Bak. Böyle işte böyle ölürsün. Şuradan hop diyelim, hop diyelim. Oo, vay be, bak bak bak. Burada neler görüyorum neler. Başından beri buralara uğramamışım. İyi ki de uğramışım. Uy! Bayağı güzel bir kaydırak yaptık bence. Bir de fare falan. Yuh yani, abartmayın siz de bence. O kadar da toplayamayız. Çocuğum daha altı yaşında. Pardon. Çok yanlış söyledim. yedi yaşındayım. Uy, hey robot süpürge beni al. Beni taşı. Beni taşı. Cam bulmam lazım. Lan bu bana saldırıyor, saldırıyor. Püh. Püh. Püh Allah. Püh. Hiç kimse benim canımı alamaz. Püh. Canımı geri ver.
Canımı geri ver. Neredesin seni psikopat şey? Canımı geri ver psikopat. Hmm, tetet sana psikopat. Böcük. Bırak sen de psikopat böcük. Bana bana saldırdın. Sana ondan öcünü alacağım. Biliyorsundur. Psikopat siz, sizi sizi pis ikili psikopatlar. Sizi psikopat şeyler. Hmm. Ben böyle fırına girerim. Bana bir daha saldıramayacaksınız sizi psikopat şeyler. Öyle değil. Ben böyle fırına girerim. Psikopatlar. Hmm. Tetet size. Ama arkadaşınıza saldırmak ayıp. Tetet. Tetet size. Ayıp. Hadi tükür canımı. Bak bir, iki, bak üç dersem kötü olur. Aferin. Bak küçük canın ne kadar Türk gibi. Ne çarp? Sen de, de bir, bir şey çıkaramadık var ya. Bir işe yarasan ölür müsün? Önce çarpıp çarpıp duruyor. Bir işe yarasan ölür müsün? Böcük burada gezinme ya. Kime diyoruz ya? Burada gezinme işte böcük ya. Kime diyoruz? Aa, zombi. Çöldeki zombiler. Kime dedik? Zombilere dedik. Oha lan nereye? O videodaki video oyunu. Başla. Lay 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 lay. Dın. Dın. Vız vız arılar. Vız vız tetetler. Ne? Hmm, çantama kavuşmak istiyorum. Bu ne? Kapatma tuşu. Bir işe yaramıyorlar zaten.
Ha, bu müzik size tanıdık gelmedi mi? Dı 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 dı. Dan dan din dan di. Dan dini dan dini dıvastane. Hadi tükür arkadaşını. <laughs> Küçük Johnny. Johnny, Johnny, yes baba. <laughs> Johnny, Johnny, yes baba. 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 Hadi Johnny, Johnny, yes baba. Johnny, Johnny, yes baba. Where are you? Can't you hinta? Johnny, Johnny, ah, kanca, kanci, kanci, Ha, fazla gitme. Johnny, Johnny, yes baba.
Bir yerden bir göteleklik ses sinyali alıyorum ya.
Johnny, Johnny.
Bu götelek ne yapıyor ya? <laughs> Aa, doğru diyor.
Video çekiyorum. Johnny, Johnny. Hop.
Ben bir ara şeyde şeyi duydum.
Ne?
Johnny Johnny yes papa. <laughs> O zaman küçüktüm. <laughs> Hatırladın mı?
Evet.
Bir tane kız vardı.
Johnny, Johnny, yes baba. Johnny, Johnny, ah. Johnny, Johnny, Johnny. Johnny, Johnny. Ha, fazla gitmemem lazım. Hop. Johnny, Johnny, yes baba. Ne yara. Nereye gideceğiz? Vay canına. İyi ki doğdun zor zor. İyi ki doğdun sıçan.
Öncelikle başa çıkamadık zaten. Tabii tek başımıza başa çıkamadık.
İyi ki doğdun sıçan.
Tam bu anda Hepsi ile karşılaştım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
O kadar iyi bir anda geldi ki. yüzde sıfır faiz oranını görünce zaten hemen denedik.
Keseli sıçan. İyi ki doğdun sıçan. İyi ki doğdun sıçan. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum çünkü çok uzun olmasını da istemiyorum. Bay bay.